Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta piramit yapacağız TNT'den ve sonra da onu patlatacağız. Belki kare de yapabiliriz. Onu bilmiyorum. Hatta kare yapacağız. 2 saattir böyle uğraş. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Ve arkadaşlar, eğer bu videoya güzel şöyle bir günde 5 like gelirse yeni bölümde yeni bölümde evet arkadaşlar. Eğer bu video bir günde 5 like gelirse Minecraft 1.19 Survival'la başlayacağım. Al. Sinir oluyor. Ama öyle bir yerde başlayacağım ki çok iyi olacak. İnanıyorum. Şanslıyım ben. Şanslı bir insanım. Bir de düşünsenize hemen portalın önünde doğmuşum. Belli olabilir. Belki olabilir yani. Belli olmaz. Bir de ilk bölümde Minecraft'ı bitireceğiz değil mi? Kıs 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 kıs. Ama ben ne yaparım genelde? Direkt madene. Ev yapmakla uğraşma. Of ya, insanın evi ne güzel. Bedava yemek, bedava su. Yemeğini kendin yap. Oh be. 5 3 5. Tamam. Değil mi? Değil mi? Çok iyi değil mi? Adam evini sevmiyor lan. Ne olmuş sevmem, Allah Allah, illa sevmez. Bir dakika ya.
Bir dakika. Ha, böyle iyi. Bakın. Ucu ucuna kalıyor ha, fark ettiniz mi? Benim bir taktiğim var. Bakın çok hızlı yapıyorsun. Bir dakika. Gördünüz mü? Asker yaparken kullanırsınız. Ama bunun tamamını yaptığınız için kullanıyorum. Yoksa içinde TNT ile doldurmazsa yani içini TNT ile doldurmasak kullanmam yani. Yani normalde bazı kişiler şöyle. Değil mi? Ama böyle yani az önce yaptığım gibi yaparsanız daha iyi. Bir dakika lan. Oyun çökmez vallahi inşallah. Oradan oraya, buradan şuraya. Ama hepsi dağılıyor ya. O yüzden yok. <sighs> Oo, çok güzel olmadı mı? Bakın çok yükseğe zıpladım değil mi? Ve eğer bu video 50 like gelince karakterimi iskelet yapacağım. Yani gelir gelmez. Umarım 49 like'da kalır. Ama gelmez ya, ben inanmıyorum. Değil. Çok iyi olmadı mı?
Burası boş kalmış. Bakın böyle üstünde. Bakın. Buradan bakınca olmuş gibi gözüküyor ama ne?
Kumandaları kaldır bakayım. Kaldır bir yere.
Anlamıyor.
Kumandaları kaldır bir yere.
Şöyle. Bu arada ekranda niye elim gözüküyor diye sorarsanız ekrana elim hep geliyor ya. Yani sıkıntısı bende değil. Oyun oynarken elimi koyarken geliyor. Yani şöyle. Şöyle. Uy, 7 dakika, 8 dakika, koş koş koş. 7 dakika, 8 dakika oldu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün iki tane video atacağım. Çünkü dün video atmadım. Üstelik takipçilerimi üzmem. Üstelik hem sıkılmasınlar. Ben sizi düşünüyorum. Ama siz like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bildirimleri açmıyorsunuz. Gerçi bildirim önemli değil de takip etmiyorsunuz. 150 video var yani neredeyse. Hatta 150'den fazla. Niye yapmıyorsunuz onları? Ha?
Bu arada video için çok güzel iş yaptım. Hepsi var arkadaşlar. Hepsi var. Hepsi var. Böyle yapıp durdum. Deli mi ne? Deli. 1000 abone olun. Hedefimiz şu anda arkadaşlar 100 abone olmak. Abone olursanız sevinirim. Bye bye. <laughs> Bir şeye kısacık bölüyordum. Falan hani öyle olur ya böyle derler. Ya şuradan bir takip edin. <laughs> Yok, Discord sunucusu açtım. Bu arada benim de Discord sunucum var. Gelebilirsiniz. Emir Cumhuriyeti. Yani Emir Altıra Cumhuriyeti. Unutmayın gelmeyi, konuşuruz, sohbet ederiz. Belki bazen çekiliş yapabiliriz, belli de olmaz. Bakın artık biz o kadar şey yaptık ki. Bu diğer videoya mı kalacak? Bu arada eğer 5 like gelmezse 2 gün sonra başlayacağım. <coughs> Yani her türlü başlayacağım. Bu benim kafamda vardı. Yetiştirirsem de şey olacak. Niye? Keşke yetiştirmeseydim. İkinci videonun konusu ne olacak? Yani yetiştirirsem olacak. Acaba ne çıksın ikinci videolara?
Bu arada arkadaşlar bazı videoların altına çalmış yazıyorsunuz. Beni kızıyor. Ben çok üzülüyorum. O yüzden sizi kanaldan banlıyorum, biliyor musun? Evet. Kaldırıyorum yorumları. Unutmayın. Her yazanı da banladım. YouTube'u da bir daha izleyemezsiniz. Bir haftalığına. Ona göre. İyi yorum yaz. Veya yazmayın. Aynen. Yok ya, bir dahaki videoya kaldı. Hayır. Hayır. Şöyle. Şöyle. Oldu. Ha, unutmayın. Abone olun. Çünkü ben siz abone olmayınca ben çok üzülüyorum. Ne olur. Abone olun. Bitecek. Hadi. Taktik olmasaydık daha rahat. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum. Bay bay. Bir dahaki videoda orada patlatacağım.